Herkese merhaba, herkese sevgiler, baylar ve hanımefendiler. Ben Rehber Adam, Rehber Adam YouTube kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz Rehber Adam YouTube kanalında polislikle ilgili bundan önceki yıllarda da birçok video vardı. Aklınızdaki soru işaretlerini bu videoda bulamazsanız diğer videoları da izleyebilirsiniz ama bu video P M Y O ile ilgili hemen hemen bütün soruları cevaplayacak video. P M Y O nedir? Eğitim süresi, mezuniyet, atanma koşulları, başvuru şartları, alım süreci, mülakat, fiziki yeterlilik hepsi var bu videoda. Arkadaşlar P M Y O lise mezunlarının polis olabilmesi için açılmış bir okul. O yüzden POMEM ve PAEM burada işlenmeyecek. POMEM ve PAEM başka bir videonun konusu. Üniversite okuyor isen hali hazırda lise mezunu olduğun için evet buna başvurabilirsin. Aşağıdaki şartlar uygunsa. Liseden henüz bu sene mezun olduysan başvurabilirsin. Liseden mezun olduysan ve mezuna bıraktıysan başvurabilirsin. Şimdi P M Y O Polis Meslek Yüksekokulu dediğimiz gibi parasız, yatılı ve resmi üniformalı polis eğitimi veriliyor. Yemek, sağlık, barınma gibi masraflar da devlet tarafından karşılanıyor. Eğitim süresi ön lisans bir okul gibi iki yıl. Zaten mezun olduğunuzda aynı zamanda bir ön lisans diplomanız da oluyor. Ayrıca ön lisans diplomanız olduğu için D G S ile de lisans bölümlere geçiş hakkı alıyorsunuz arkadaşlar. Önemli bir konu. Yani aslında bir üniversite, iki yıllık bir üniversite okumuş oluyorsunuz. Atanma koşulu, eğitimi başarıyla tamamladıysan, bakanlığın kendi içinde yaptığı bir sınavı da başarıyla geçersen atanıyorsun. Zaten Polis Meslek Yüksekokulu'na alınan öğrenciler öncesinde ciddi bir güvenlik incelemesinden geçiyor ve devletimiz ihtiyaç duyduğu kadar polisi alıp hepsini istihdam etmek istiyor. Hepsini istihdam etmek istediği için de genellikle burada çok büyük bir eleme durumu olmuyor arkadaşlar. Başvuru şartlarımız: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak şart. Lise ve dengi okuldan mezun olmak şart. T Y T'den en az iki yüz elli ham puan almak şart. Bu iki yüz elli ham puanı buraya yazdık ama bu iki yüz elli ham puan arkadaşlar aslında geçen yılın iki bin yirmi dört yılının taban puanıydı. iki bin yirmi dörtte de iki bin yirmi üçte de sanırım iki yüz elli ham puandı ama daha önceki yıllarda bu puan değişebiliyordu. Nasıl değişiyor? Sınav çok kolay olursa ve sınavda iki yüz elli ham puan üzerinde çok fazla kişi puan alırsa o zaman bu ham puanı yukarı çıkartabiliyorlar. Ya da sınav çok zor olursa ve iki yüz ellinin alt üstünde çok az aday puan aldıysa düşürebiliyorlar iki yüz kırka, iki yüz otuza gibi. O yüzden bu senenin ham puanını bilmiyoruz ama tahmin olarak yine iki yüz elli civarında olabilir. Artı eksi on diyelim. iki yüz kırk ile iki yüz altmış aralığında bir puan olacak ham puan olarak. Yaş on sekiz yaşını tamamlamış, yirmi altı yaşından gün almamış olmak. Burada zaten açık bir şekilde çok sorulan bir soru olduğu için özellikle yazdım ve görselde gösteriyorum size. bir Ocak'la iki bin yirmi bir Ekim'le iki bin yedi doğumlular bu sene başvuru yapabilecekler. Erkekseniz boyunuz bir altmış yedi ve üzerinde, bir altmış yedi de polis olmanız için uygun bir boy. Kadınlarda bir altmış iki ve üzerinde boya sahip olması gerekiyor. Sağlık, güvenlik ve adli sicil yönünden uygun olmak zaten çok ciddi bir şekilde inceleniyor. Silah taşımaya ve kullanmaya yasal engel olmamak, herhangi bir siyasi partiye üye olmamak, uyuşturucu ve alkol kullanımı ile ilgili olumsuz geçmişi olmamak, sağlık yönetmeliği hükümlerine uygun olmak gibi de şartlar mevcut. Zaten sağlık yönetmeliği hükümlerine uygun olup olmadığınızda ön sağlık kontrolünde bakacaklar. Daha sonrasında diğer aşamaları geçtiğinizde de genel bir sağlık muayenesi yapılıyor. Taban puan demin dedim iki yüz elli ama değişebilir bu. iki bin beş yüz aday alındı geçen yıl. Ondan önceki yıllarda da iki bin iki yüz elli, iki bin beş yüz gibi adaylar alındı. Yine iki bin beş yüz aday alacağını varsayarsak iki yüz elli ya da beş yüz kadın aday alınacak. on katı kuralı var. Önemli bir kural. Bu daha önceki yıllarda yoktu. Son iki üç yılda geldi. iki bin beş yüz aday alınacaksa diyelim ki bunun iki bini erkek, beş yüzü kadın. iki binin on katı kadar erkek aday alım sürecine çağrılacak. beş yüzün de on katı kadar, yani beş bin kadın aday alım sürecine çağrılacak. Alım sürecinde de arkadaşlar bazı aşamalar var. Ön sağlık kontrolü, fiziki yeterlilik sınavı ve sözlü mülakat gibi. Şimdi başvuru takvimi iki bin yirmi dörtte yirmi üç Temmuz'da yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi dört arasında yapıldı. Yine iki bin yirmi beşte de Temmuz'un sonu, belki Ağustos'un başına sarkan bir süreç olacak. Başvuru yeri E-Devlet üzerinden Polis Akademisi edu nokta tr ile başvuru yapılıyor arkadaşlar. Alım süreci ve aşamalar. Alım süreci ön sağlık kontrolü. Ön sağlık kontrolünde herhangi bir sorunla karşılaşmazsa adayımız fiziki yeterlilik sınavına girecek. Fiziki yeterlilik sınavından sonra da sözlü mülakata girecek. Burada değerlendirme ağırlıkları da önemli. Fiziki yeterlilik sınavı yüzde yirmi beş, sözlü mülakat yüzde elli ve T Y T puanı yüzde yirmi beş. Bu üç puan birleştirilecek ve ortaya bir puan çıkarılacak. O puana göre de asil ve yedek adaylar belirlenecek. Asil adaylar da zaten çağrılacak. on beş günlük bir eğitim verilecek onlara. O intibak eğitimi deniyor. İntibak eğitiminde de başarılı olursa aday zaten okula tamamıyla artık geçmiş olacak, kazanmış olacak diyebiliriz. Şimdi fiziki yeterlilik testinde parkura ve süreye dayalı bir sınav var. Bu Polis Akademisi edu nokta tr sitesinde yayımlanan talimat, talimatlara uygun olacak. Siz de talimatlara uygun bir şekilde hazırlanabilirsiniz. Bu fiziki yeterlilik için, yani parkur için diyebiliriz. Parkur için zaten sizleri destekleyen, eğitmeye çalışan bazı e, spor salonları var. O spor salonlarına gidebilirsiniz. Oradaki hocalarla birlikte parkura hazırlanabilirsiniz. Özellikle birkaç ay kala e, antrenmanları sıklaştırmakta da fayda var. Sözlü mülakat, psikolojik yeterlilik, genel kültür, düşünme becerisi, özgüven, bunlar değerlendiriliyor. Adaya rastgele bir kart çektiriliyor. Kartta yazan konu hakkında konuşması bekleniyor. Jüri üyeleri ayrıca sorularda yöneltebiliyor. Burada aslında e, ne cevap verdi değil de nasıl bir cevap verdi, nasıl bir duruş, nasıl bir e, izlenim yarattığı karşı tarafta çok daha önemli arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Ne yaparsanız yapın, güzel yapın, aşkla yapın. Hoşça kalın.